Çekme artık ya. Ya oğlum.
Ananı sikim, parmağım kırıldı.
Burada sapık biri var ve beni rahat bırakmıyor. Hı?
Ama video çekiyorum onu yemek yerken.
Neden?
Gülmek için işte şakalaşıyoruz.
Tamam, çekme, öyle bakarak gül.
İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı onun farkı etmiyor.
Ha.
Ben akşam kızlarla dışarıya çıkacağım da.
Ha.
Benim şu siyah etek var ya, onu giysem olur mu?
Ha.
Of, bu ne ya? Mağarada mı yaşıyorsun sen?
Güvenlik durumu nedir?
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Para akışı ne durumda?
Abi sorma. Aşağıda fena bir para akışı var.
Orospu çocuğu ne alırdınız efendim?
Mezeden başlayalım ya.
Tamam, tabağımızı düzgün çevirelim.
So, das dürfte kein Problem sein.
Kibar davran.
Teknoloji.
Bir şey yapacağım.
Nineler. Hadi dedeler bekliyor nineler.
Okulda Filistin için yapabileceğimiz 4 şey.
Filistinli karı.
Misafirlerime somon yapıyorum. Eşimin en yakın arkadaşı Amerika'dan bizi ziyarete geldiği için.
Kayseri yağlaması. Bir tavaya biraz çek yağını dök, bir tane kuş soğanı at içine.
Yerim seni kız. Parçalarım seni, parçalarım.
Alo. Buyur abla. Harbiden mi? Ya şaka yapma abla ya. Öyle şeyin şakası mı olur, gözünü seveyim ya. Mustafa kalk kanka kalk. Kalk Allah aşkına kalk. Ne diyorsun oğlum? Kalk, seni istemeye geliyorlar.
Oh, baby, it's alright, no, you ain't gotta front for me. If we go and touch, you can still touch my love. It's free. Yeah.
Kardeşim ya bir köz koyacaksın mı, yengen kurudu.
Senin ağzını yüzünü sikerim ha.
Özür dilerim abi, kusura bakma abi.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldım sen ver geri ne olur.
Allah'ını seviyorsan geçme. Eğer Allah'ını sevmiyorsan geç kardeşim.
En azından ben sevgilimle denize gelip sonra sevgilim denizdeyken şezlongda başka bir kızla göt göte yatmıyorum.
Kafamıza halı düşerse bu benim ölüm sebebim olursa diye kayıt altına.
Odama yarası girdi. Ananı sikerim. Anne!
Aman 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 aman
Senin için Cansu. Çok makyaj yapmaman lazım, tamam mı? Lens kullandığın zaman makyaj yapmaman lazım.
Ben ChatGPT'ye sordum babacığım.
Gel buraya.
Can I see you as my crush? I will not judge.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Selamünaleyküm. Elimdeki çantanın içinde ne olduğunu bilmeden 1 TL'ye satın alır mısın?
TL 50 kuruşum var abi. TL yok da.
Tamam, ver 50 kuruş.
Aşk, para, mutluluk, başarı, güzel sağlık ve şans. 519 7148 412 128 9018.
Sayın abonemiz, eksik ya da yanlış bir tuşlama yaptınız.
Ala gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde.
Kardeş ne oldu? Bayıldın amına koyayım. İyi misin? Bir sıkıntın var mı? Hop. Ateş.
Aferin anneciğim. Şuna da. Aynen.
Evet beyefendi, bir üfler misin?
Abi benim adım İsrafil ama üflersem sıkıntı çıkabilir.
Bu hangisi kadın tuvaleti anlayamadım. Bu sembolleri çok aradınız mı la? Allah Allah.
Yo beğendim. Sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşında gözüküyorum?
Kaç yaşındasın? Bilmiyorum ki kaç yaşındasın.
Kaç yaşında olmamı istersin?
Ablam tövbe estağfurullah ya Rabbi tövbe ha. Ne bileyim kaç yaşındasın? Kaç yaşındayım diyorlar kaç yaşındasın?
Mifi var sen benim. Ya ben aynaları böyle istemem.
Je le sens, c'est l'homme de ma vie. Ça se voit sans cesse me chavire. Son parfum m'ennuie, je sens le désir.
Ya aşkım, içeceğimi açar mısın? Açamıyorum ya. Açtım.
Zafer'de buluşuyoruz değil mi?
Yok, istemiyoruz.
Ne diyorsunuz?
Ben HDP diyorum.
HDP mi diyorsun?
Evet.
Halbuki sen hiç katile benzemiyorsun.
Katil değiliz zaten.
Değilsin yani.
Evet.
Sen hiç köpek balığı gördün mü baba?
Annen beni hiç anlamadı. Hiç.
Pô, tô estudando carregar o CS aqui. Vai lá. Tá botando perto da. Ergue assim pra cima, mano. Ah, fudeu, vai molhar minha vida do PC.
Eren, alır mısın? Sen oyundan rahatsız olma, al. Oyun, sakın sakın oyunu bozma yani.
Biber nerede?
Ha burada biber.
Allah razı olsun dayı, sağ olasın.
Tamam, oyun.
Alo, selamünaleyküm baba.
Aleykümselam kızım.
Baba şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Baba inşallah cennette sana ve anneme taş takabilirim çünkü ben hafız oldum.
Oğlum hatırlıyor musun? Şu kızları geçen de görmüştük. Hatta yanında erkekler vardı ama şu anda iki kız var. Oğlum nasıl yapıyorsun lan? Oha nasıl yapıyorsun lan? Başka bir şey söyle. Annen nerede? Vegan lahmacun. Kıvanç Tatlıtuğ. Oha eski sevgilimi çok özledim.
Sen de söylesene.
Sen kimi seviyorsun?
Şarkı olarak.
Ay yok.
Cumhurbaşkanı olarak.
Erdoğan'ı de, Talip Erdoğan'ı de.
Atatürk'ü seviyorum. En çok.
Palmer, Bellingham, Saka, Tony, Trent, pressure. What pressure? Pressure is for tyres. It's a different generation. They don't feel it. How confident were they? They had the belief.